Ekranlarında yayın hayatına başlayan yapımın başrollerinde Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun yer alıyor. Komiser Mahir ile Yörük kızı Canfeza'nın Pamukkale'nin büyülü atmosferinde başlayıp İstanbul'da Asaf Bey konağına uzanan imkansız aşkları her hafta salı günü milyonları ekran başına kilitliyor. İşte, Bir Gece Masalı son bölümü. Mahir'in Şehrazat'ın aslında Kürşat Kilimci'nin kızı Canfeza olduğunu öğrenmesi onu zor bir duruma sokar. Bir plan yapmaya mecburdur. Bir yanda babasına verdiği söz ve yapacağı operasyon, öte yanda ilk görüşte aşık olduğu bir masal prensesi. Kusursuz bir plan kurduğunu düşünen Mahir'i, Canfeza'nın Selim'le oynadığı bir kumar çıkmaza sokar. Mahir ya intikamından ya da Canfeza'dan fedakarlık edecektir. O da seçimini yapar.